Merhaba. Merhaba arkadaşlar ve kanal videoma hoş geldiniz. Şu an PlayStation'ımı birazcık çok az çok az üstüne bastım. Olsun ya olsun, sizden önemlisi yok. Ve bugün yeni bir videodayız. Videoda kalın ve devam bakın. Sizinle bir gün vlog çekeceğim. Tam olarak benim ikinci videom olacak ve bugün benim yatağım gelecek ve ben yeni bir yatak aldığım için bir haftadır yatağım bekliyorum. Hatta yaklaşık bir buçuk hafta bile olmuş olabilir. Çok mutluyum ve bakın çünkü biraz değişik konuşuyorum. Aslında ben böyle konuşmuyorum ama kameranın önünde biraz değişik Türkçem oluyor. Şimdi ilk olarak bu evi tam olarak süpürmem lazım. Hele de odamı, bir de annemin odasını, çünkü iki tane yatak yeni gelecek ve çok büyük bir yatak olacak. Aslında benim bundan önce bir büyük yatağım daha vardı ama bu yatak galiba biraz daha büyük olacak ve biraz daha yüksek olacak. Yatak tam olarak tabii ki buraya gelecek. Arkadaşlar ben şimdi birazcık hazırlandım, makyaj yaptım, ettim. Çünkü ben makyaj yapmayı çok seviyorum. Çünkü bugün dışarıya çıkacağım mı da belli değil. Belki çıkarım, belki çıkmam. Ee, ama şimdi bana bir tane kahve yapacağız. Şimdi bir kahve yapalım. Bilmiyorum, böyle ışıksız makyajım çok kötü gözüküyor ama böyle ışıkta da çok güzel gözüküyor bence. Şimdi kahve eşyalarını almam gerekiyor. Arkadaşlar ben böyle çikolata, şeker öyle şeyler yedikten sonra cildim çok kötü olmaya başlıyor. O yüzden pek de çikolata falan yemeyeceğim. Yani hiç yemeyeceğim. Bu bardağımı da böyle aldım. Bunu da açıyorum. Açıp açtım şimdi. Şöyle dökelim. Suyumuz kaynayabilir. Bu kahveyi hazırlayayım, ondan sonra beraber yine görüşeceğiz tabii ki. Bugün Almanya'da hava gerçekten iyi. Sıcak, ay soğuk ve arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ben Almanya'da yaşıyorum. Yani Almanya'da yaşayan bir Türk olarak size hayatımı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi kahvemi buzdolabına koyacağım. Aa, ama pek sığmıyor. Çünkü ben sıcak kahve sevmiyorum. Soğuk sevmiyorum. Soğuk sıcak. O yüzden de şimdi buzdolabına koyacağım. Ah, benim yanına. Şimdi bal döktüm. İnşallah tadı iyidir. Çok merak ediyorum. Şimdi biraz e, diziye, ay diziye diyorum. E, YouTube'a bakacağım. Ondan sonra görüşürüz.
Arkadaşlar canım şimdi sonunda şey çıktı, yani kahve. Şimdi inşallah kahvemiz soğumuştur. Yani biraz daha ılımış tutabiliyorum. Yani soğumuş. Akşama size ne yapacağımı göstereceğim hemen. Çünkü ne yapacağımı karar verdim sonunda. Böyle bir şey yapacağım. Yani bunun gibi bir şey. Birkaç gün önce karnıyarık yapmıştım. Çok güzel oldu. Yani gerçekten çok güzel oldu. Ben böyle kendim şeyler yapmayı çok seviyorum. Onlardan biri. Bayıldım. Biraz alttan karıştıralım. Ama böyle. Neyse şimdi biraz daha um, videoya bakacağım. Ondan sonra görüşürüz. Da şimdi saat üç, üç buçuk gibi eğer arkadaşımdan bir haber gelmezse o zaman hatta yemek hazırlayacağım direkt, çünkü acıktım. Sabah akşam yemeğini yemiş oluyorum. Ee, bir de bir de bir de bir de bir de akşam bir de başka bir arkadaşımla buluşacağız. Yani ya dışarıya çıkarız ya da o bana gelir ya da ben ona giderim. Yani daha belli değil o. Bakacağız artık. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi düşündüm. Bu kadar falan beklemeyeceğim. Ee, dışarıya çıkmak istemiyorum. Daha çıkmayacağım da. Şimdi böyle et çıkarttım. Kıyma yani. Ve bu daha hiç soğumadığı için şimdi onu kaynar suya koyacağım. Biraz bekleteceğim. O sırada da patatesleri şey yapacağım, soyacağım. Ben bugün onu yapacağım. İnşallah güzel olur. Ee, göreceğiz. O sırada da tabii ki de en sevdiğim çocukluk dizime bakacağım. Hmm, burada arkada, arkada aslında gösteriyor nasıl neyle yapacağımı. İşte ona göre yapacağım şimdi. İlk bir e, patateslerimizi çıkartalım ve soyalım. Şu an patatesi soyuyorum arkadaşlar. Ama biraz zorlanıyorum gerçekten. Çünkü soyma şeyi hiç iyi değil gibi. Şimdi bir tanesini soydum. Kaldı üç tane. Bunları soyduktan sonra devam yapacağız. O zaman devam e, göstereceğim size. Şimdi sudan çıkarttım etimizi ve etimiz yani soğumuş, hem de çok güzel soğumuş. Sadece burası biraz soğumamış ama geri kalanı çok iyi. Şimdi bu biraz böyle beklesin. Arkadaşlar şimdi dört tanesini hallettik gibi. Şimdi bunu tavaya koyalım. Güzelce tavada pişirelim.
Ondan sonra ondan sonra ne yapalım? Sonra soğan soyacağız. Ha, soğanımı soydum doğru. Sonra soğanımızı keseceğiz güzelce. Ondan sonra da patateslerimizi keseceğiz. Ama ilk önce bunu bir kavurmamız lazım. Ama çok düşük ateşte. Başlayalım bakalım. Arkadaşlar şu an bunu kıyıyorum ve neredeyse ağlayacağım. Yani geliyor yiyorum. Hiç sevmediğim şeylerden biri soğan kesmek. Evet arkadaşlar şu an e, patates on beş dakika yok beş on dakikadır pişiyor ama daha vakti var. Arkadaşlar şimdi e, patateslerimizi kıydık. Etimiz de olduydu aslında. Şimdi hepsi beraber pişsin diye bir koyayım dedim. İnşallah çok güzel olur. Sıkılıyorum dermişim. Hayır, tabii ki de sıkılmıyorum arkadaşlar. Burada Bez Bebek Nana'ya bakıyorum. En sevdiğim çocuk dizilerinden birisi. Ben ona bakıyorum. Bakıyorum. Şimdi biraz um, video çekeceğim hızlı şeyde. Arkadaşlar şu an öyle gözüküyor. Çok şey oldu bu. Ee, yapışık. Yani güzel oldu mu bilmiyorum. İnşallah güzel olmuştur. Ama deneyeceğiz. Ama biraz şeye benzedi yani. Ama bence güzel oldu ya. Arkadaşlar ben yemeğimi yedim. Hatta ortalığı da topladım. Çok güzel. Hatta bulaşık makinesini bile yerleştirdim. Ay, çıkarttım, ettim, yerleştirdim. Şimdi de ders çalışacağız biraz. Eğer isterseniz hatta size böyle bir ders vlog bile yapabilirim. Nasıl ders çalıştığımı falan gösterebilirim. Çok güzel bir video olacak bence öyle bir şey yaparsam. Hmm, ama şimdi biraz ders çalışırım. Ondan sonra da bakın şimdi bir iki saat falan şuraya çıkarım. Ya da arkadaşıma giderim ya da arkadaşım bana gelir, daha belli değil ama bugün bir şey daha yapacağım. O yüzde yüz. Evet. Şimdi çalışayım, ondan sonra da görüşeceğiz arkadaşlar. Hiç derste çalışasım yok gerçekten. Of of. Neyse. Hemen halledelim bu işi. Of, aslında hiç de yapasım yok. Çünkü ben bebeklerine devam bakasım var gerçekten ama Dersimi çalışmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar inanamayacaksınız ama şu an baktım. Şimdi ben e, hepsini planladım ya, burada matematik çalışacağım tabii ki. Burada matematik konuların hepsi yazıyor. Ve ben de bunu planladığım için bugüne bir e, matematik şeyi var. Onu da mesela hmm, on yüksek e, üç bunu bilmem lazım. on yüksek bir, on yüksek iki bunları bilmem lazım. Ve burada da e, bugünlük onu koymuşum ama bu çok kolay. on yüksek bir, on. Ve hepsini yazalım. Şöyle bir kenarıya koyacağım. Bugün kameraya da yazma yeri yapacağım. E, şimdi anladım tam olarak neyin bilmem gerektiğini. E, ondan sonra da aslında aslında çoğunu dediğim gibi biliyorum. O yüzden galiba yirmi dakikamı alır bu ya da en fazla otuz. Hmm, bakacağız. İnşallah hemen bitiririm ve hemen anlarım. En önemlisi de o arkadaşlar. İnşallah iyi anlarım. Çünkü sınavda gerçekten kötülük istemiyorum. <gasps> İstersem de, ay istersem de ne ya? Alırsam da aman bana ne ya, bana ne ya, bana ne ya. Arkadaşlar kaldım. Arkadaşıma yazmak için telefona baktım. Ondan sonra telefonda takılı kaldım. Biraz çalıştım yani biraz, gerçekten biraz çalıştım. Neyse şimdi geldim, tam arkadaşım gelecek. O yüzden çok mutluyum. Gelmişim. <laughs> Şaka şaka, gerçekten mutluyum ama e, şu an yani bir şey yapasım gelmiyor. Yani ne yapsam da bilmem, yani bir şey yapasım var ama yapasım da yok, anladınız mı? Ve arkadaşım gelince ne yapacağız? Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Aa, ne yapsam? Neyse. Bakacağız artık ne yapacağımıza. Konuşuruz ederiz bilmem ne. Ee, o varken muhtemelen video çekemem, çekmem. Ee, ama bakacağız. Onun gelmesine bir başını gösterebilirim aslında. Sonrası da yok. Arkadaşlar ve arkadaşım geldi ve gitti. Çünkü hem evde işi var hem de sonra bir şeyler yapacağız. Sonra yani bir bilemediğim iki saat yatağım gelecek, kurulacak. Ama bunu başka bir videoda göreceksiniz. Bu videoda maalesef gösteremeyeceğim, göstermeyeceğim de.
Ve böylelikle de videomun sonuna geldik. Abone olun, like atmayı da tabii ki de unutmayın. Atmazsanız da sorun değil ama benim gibi birini ben olsam ben de like'larım, ben de takip ederim yani. Neyse, gerçekten o zaman görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.